Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlere Football Manager'da nasıl maçı hızlı bir şekilde simüle edersiniz, hemen maç sonucunu görürsünüz. Bundan bahsedeceğim. Bunun bir yaması var tabi malumunuz. Ben şimdi öncelikle açıklama kısmına vereceğim linkten dosyayı indiriyoruz. İndirdiğimiz dosya bu. Bu dosyayı kopyalıyoruz öncelikle. Ardından Sports Interactive klasörünüz neredeyse oraya geliyoruz ve Skins'in içerisine yapıştırıyoruz. Bundan sonraki işlerimiz oyunun içinde. Şimdi oyuna geldik. Tercihlere geliyoruz. Hemen buradan temayı eklediğimiz son dosyayı seçiyoruz ve ardından temayı yeniden yükle diyoruz. Eğer tema yeniden yükle gözükmüyorsa buradan arayüze geliyoruz ve tema kısmından tercihlerde yapılan değişiklikleri onayladıktan sonra temayı yenile seçeneğini etkinleştiriyoruz ve temayı yeniden yüklüyoruz. Ve oyuna geliyoruz. Hızlı bir şekilde fixture diyelim. Kendi kariyerimden gösteriyorum. Öncelikle maçı tam oynanabilir şekilde getirmemiz gerekiyor. Yani bir sakatlık, sakat oyuncu falan olmaması gerekiyor ve burada sağ üstte yeni bir eklenti var. Görüyorsunuz. Sonucu göster diyoruz. Maçı simüle et. Evet diyoruz. Şuradan da bir devam diyelim. Ve maçımız şu anda oynanmış oluyor. Bursaspor Ankaraspor karşılaşmasını şu an için simüle etmiş bulunuyoruz ve Ankaraspor 2-0 mağlup etmiş ve burada hemen bir istatistikler ve oyuncuları gösteriyor. Bu şekilde bir eklenti. Bence çok güzel. Yani bazı durumlarda simüle oynatmak gerekebiliyor. Yani nasıl söyleyeyim? Tabii bu oyuncuların kendi oynayış biçimlerine göre değişebiliyor. Çünkü gerçekçi olmak isteyenler var ya da daha çabuk sezon bitsin isteyenler olabiliyor. Ya da artık ligde bir amaç kalmamış, sezonu bitirmek için bunları kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde bir eklenti işinizi görecektir. Farklı Football Manager videolarında görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.